Bu yıl sınavda soru olmaya çok yakın bir konu başlığını senin için tekrar edeceğim. Başlığımız okuma yazma seferberliği. Osmanlı Devleti'nden bize kalan en önemli sorunlardan bir tanesi buydu. Okur yazar oranı oldukça düşüktü. Biz bunu hızla artırabilmek için hemen çalışmalara başladık. Örneğin 1928'de harf inkılabını gerçekleştirdik. Bu harfleri halka öğretebilmek amacıyla hemen 1929'da da Türkiye genelinde, ülke genelinde millet mekteplerini açtık. Bu iki gelişme ülkemizde okuma yazma seferberliği başlatıldığının kanıtıdır. Aman dikkat et. Türk Dil Kurumu'nun ya da Türk Tarih Kurumu'nun açılmasıyla okuma yazma seferberliği arasında herhangi bir ilişki yoktur. Zaten bu iki kurum değerli çocuklar bir okul özelliği taşımaz. Yani insanlara herhangi bir şey öğretme hedefi, amacı, gayesi yoktur. O halde okuma yazma seferberliği ile ilgili bir soru karşımıza çıktığında bu amaçla neler yapıldı dendiğinde hemen harf inkılabını, millet mekteplerini seçiyoruz. Tarih ve din kurumlarını kenara itiyoruz ve bu soruda hata yapmıyoruz.